Merhaba arkadaşlar. Bugün e, D L S final yolculuğu bölüm iki ile karşınızdayım. Bölüm biri dün sizlerle çekmiştik. Bugün de bölüm ikiyi çekeceğiz. Cardiff City ile başımıza başlayalım. Sonradan e, böyle böyle galiba üç bölüm ya da iki bölüm çekeceğim. Onu, onu söyleyeyim. iki bölümde olabilir, üç bölümde. Şimdi pasımızı verdik. Rus. Rus. Griezmann. Griezmann kaleci. Tokatçı. Tokatlıyor şeyi, topu. Şimdi dikti rakip. Şimdi topu aldık. Atak bizde. Griezmann. Rudis. Sen de güzel bir orta. Arkadaşlar siz bu oyunu oynuyor musunuz? Oynamıyor musunuz? Bunların hepsini yorumlara yazın. Ee, oynuyorsunuz. Takımınızı, takımınızda kimler var? Ee, Şampiyonlar Ligi'ni kazandınız mı? Kazanmadı, kazanamadığımız mı? Bana söyleyin. Ben kazanamadım. Hiç gidemedim ki Şampiyonlar Ligi'ne. Bir kere gittim. O da e, bütün finalleri kazandık videomu izlerseniz oradan gittim anlarsınız. O zaman gittim. Sonra e, şey Tottenham beni sonun altıda eledi. Onu video onu videoya almadım. Oyuncumuzu sakatladılar. Değiş. Ya çirkefler takımı mısınız? Şimdi ben size harika bir... Şimdi ben sizi yemedim mi? Şimdi sinirlendik. Değil mi arkadaşlar? Ver. Sen de ver. Şimdi üç sıfır dört sıfır yani alacağız maçı. Sizin aklınızı başınıza getireceğiz. üç sıfır belki yaparız ama iki sıfır yapamayız. dört sıfır yapamayız, üç sıfır yapabiliriz. Vur, vur, Aynen. iki sıfır. İkinci golümüzü de attık. Üçüncüyü atalım, rahatlayalım değil mi? Arkadaşlar galiba bu videoda üç tane e, maç falan yapacağım. Daha doğrusu üç final yolculuğu, e, bölüm iki, üç maç, bölüm üçte, bölüm üçü bilmiyorum. Ama bölüm üçte kaç tane yaparım?
Introducing Buck, the gamer's loyalty app. Play your favorite game.
Bölüm üçte kaç tane yapacağımı bilmiyorum. Belki bir tane falan yaparız bölüm üçte. Bir de kupayı kaldırırız. Ee, şimdi maça devam edelim. Az konuşma, çok odaklanma. Abi değiştirmedik mi biz onu? Arkadaşlar bazen bu oyun kafayı yiyor. Biz adamı değiştirdik. Bakın değiştirdik. Ama bizi hala burada demin şey yapıyordu. Değiştir diye. Değişiklik diye. Bazen bu oyun kafayı yiyor. Ama gene de ben bu oyunu vazgeçiyor muyum kafayı kafayı yese bile? Geçmiyorum çünkü bayağı bayıldım. Arkadaşlar e, bugün bugün belki ilk videomdan tanıyorsunuzdur ama sesini hiç duymamışsınızdır. Cem'le belki bugün ama çok belki bugün ya da yarın bir video gelecek. Bugün ya da yarın. Cem'le de Cem'le de videolar yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar yani. Cem de bu kanalın büyük bir parçasını taşıyor. Ben de Cem'in kanalının büyük bir parçasını taşıyorum. Ee, arkadaşlar Cem'in Dünyası kanalına abone ol, olun. Abone olmayı unutmayın Cem'in Dünyası kanalına. Sonradan bir de şeyin kanalına abone olmayı unutmayın. Doğukan Studios ve aklınızda bulunsun. Neden onları söylüyoruz? Çünkü biz bayağı seviyoruz. Onlara da abone olun. Bari onları da mutlu edin. Ve videoyu, bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
There's a glass half empty and a house with a mirror in it.
Hocam lan yok.
Tell me what you see, or tell me what you
Böyle bir değişiklik yaptım. Zaten dakika seksen dört. Çok yorulanları değiştirdim.
Arkadaşlar sizin istediğiniz e, oyunlar olursa yorumlara yazın. Onları da yapabildiğim kadar ya oynamaya çalışacağım. Yoksa hep D L S mi çekeyim? Başka şeyler çekeyim mi? Az önce top bir de adamın içinden geçti fark ettiyseniz. Bonusu almayacağım. Oo, baya şey gelmiş.
Try and find a crown in my own damn kingdom.
Şuradan şunu da alayım.
'Cause I'm so sick feeling so unachieved.
Arkadaşlar şu Oo, ben baya bir şeyini açmışım. Şuraya yetmiş beş elmas istiyor. O yetmiş beş elması alanlar var mı? Yorumları yazın. Ben aldım istiyor. Bir tek aldığınız mı almadığınız mı? Onu bir merak ettim. Alex Meret. Hı. Alex Meret. Arkadaşlar ben bu Alex Meret'i alacağım. Onun için bölüm ikiyi burada kesmek zorundayım ama e, öbür videoda bayağı fena, bayağı fazla şey yapacağım.
Feelings so emotionless, kick it with a joker's kiss. Comparing scars for the innocent. Time for the biggest twist.
Alex Meret'i nasıl alacağım derseniz gösteri maçlarından para kazana kazana e, Alex Meret'i alacağım.
People you saw limitless. Punches with us hypocrites, vigorous.
Hoşça kalın, sağlıklı kalın, bay bay.